Merhabalar. Geri kalan tüm yıldızlarımızı bitirdiğimiz bir video olacak. Hiç gecikmeden direkt geçiyorum. İyi bir şey çıkarırsak bir tane daha açmayabilirim. Şeyden açarım. Şundan açarım. 25'i de biriktirmem lazım bir ara. Deagle'ı da almak istiyorum bir tane. 10 yıl falan hesapta durur, ondan sonra satarız. <laughs> İyi paraya.
Neden o yıl?
Aga anca değerlenir bu. <laughs> Sınırlı sayıda falan ya işte, bir 10 yıl geçmesi lazım değerlenmesi için.
He, mantıklı.
O da değerlenirse yani. Şimdi herkes alıyor, bilmiyorum. Şimdi 3 tane var ya. Üçünü de bir tanesini açabilirim. Bak bunda AK var. Bu var. Bu var. Ve biraz renkli Overpass koleksiyonu.
Tamam.
Ya da şunu düşünüyorum.
Başka ne var? Diğer ne?
Diğeri şey, onu açmak istemiyorum. Şu grafik koleksiyon diye.
İlk gösterdiğini hemen aç. Hemen aç. Hemen aç.
Hemen yapıştırıyorum bir tane.
Hemen aç.
3, 2, 1.
Doğru. Ha. Bu nasıl şey oğlum? Bok gibi.
Çöp geldi ayıya bak. İki tane bundan açayım direkt. M4 A1S Fade. Oo. Bir daha Fade.
Öyle deyince görün.
Oo.
Ama milletvekili.
Soktu bize aga. Soktu bize.
Baya baya.
Hadi bir tane de kasa açalım. Lastikte mi açayım? Lastikte açayım değil mi?
Evet. Fark et. AK'n hayırlı olsun.
Acısa da fark etmez.
Can.
Çok geç geçti lan pembe. Aa!
Dedim abi AK dedim.
<laughs>
AK dedim sana. Sana AK demedim mi? Demedim sana AK. Abi dedim.
Dedim vallahi. Çıkardık lan çakma Fire Serpent'ı.
Abi güzel bence. Otobüs.
<laughs> Otobüs. Field tested. Bak işte kasa açsaymışız demek ki bunların yanına. Üf neler neler. <laughs> İyi field tested. Hani düşük float. O 0.12'den aşağısı minimal wear oluyor. O 0.35'e kadar falan gidebiliyor field tested'lar. Hani o konuda iyi.
Hı hı.
Ne bileyim bir hani ilk çıktığında bir 35 falan eder herhalde. Ondan sonra o 12, 13, 14, 15 oralara düşer herhalde.
Yok ya bence yine biraz pahalıdır.
Ya bak bir şunu çok istiyorum. Bir de şunu kesinlikle istiyorum aga ya. Şundan bir tane <laughs> bir şekilde bulmam lazım.
Bu ne bileyim bu o kadar güzel değil ya.
Aga benim favori M4 A1S skinim olacak muhtemelen. Elde o kadar iyi durmuyor ama.
Çok karışık ya.
Bak şöyleyken çok hani hiçbir şey belli olmuyor ya. Şu durumdayken.
Fake güzel ama.
Hoşuma gitmedi. Fade elde nasıl duruyor?
Pek güzel ya.
Dur şimdi göreceğiz.
Güzel güzel. Aynı, hiç fark yok.
Yani. Ya Print Stream daha güzel.
Elde bir bakalım elde.
Ah. Eller neden çıplak oğlum adamın?
Neden hakikaten daha güzel lan çıplak olması.
Burası biraz kayıyor. Bu videonun sponsoru Skins Monkey. Skins Monkey, istemediğiniz skinlerinizi anında yenileriyle değiştirebileceğiniz bir takas sitesidir. İlk takasınızdan 5 dolara kadar bonus alabilmek için tek yapmanız gereken adastra kodu ile 10 dolardan yüksek bir takas gerçekleştirmek. Bonusun tamamından faydalanabilmek için en ideal takas 100 dolar olmalıdır. Peki ya envanterinizde hiç skin yoksa? O zaman bakiye yükle kısmından adastra kodu ile %30 yerine %35 ekstra bonusla yükleme yapabilirsiniz. Link açıklamada. 16 tane biriktirdim. Vallahi dayanamıyorum açmadan ya. Açacağım. 4 tane açabilirim ya da kasa da açabilirim ama. Kasa açsam mı? 2 tane kasa açayım. Abi bıçak verdikten sonra da insan hani bırakamıyor ya. 2 kasa. Anahtarlarını alalım onların. Tamamdır. Kasalardan önce 3 tane koleksiyon açacağım. Overpass istemiyorum. M4A1-S Fade'i hedefleyip buradan açacağız. 3, 2, 1. Haydi. Abi şunu verip durma ya Allah aşkına. Bir değişiklik yapıp overpass açalım bir tane. İki kasa açalım. 2'nin biri yaptım. Haydi. Şık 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 şık. Hayır. <laughs> Yine Deagle. Diğer kasayı da açalım. Abi şu A1S'i. Şu A1S'i bir göremedim bile, biliyor musunuz? Oo. Yapma be. Tekrardan şuradan bir tane de bunu açıyorum. En azından Tec 9 vermedi. En azından Tec 9 vermedi. İyiyiz. Sakiniz. Muhtemelen bu güncellemedeki son kasa açılışım. Yani galeri kasasının son defa açışım. Bundan sonrakileri muhtemelen puanlarımın birazıyla Deagle alacağım. Birazıyla da koleksiyonları harcayacağım tabii ki de. O yüzden son kasamızdan bakalım ne geliyor. <laughs> Kırmızıyı görmek çok acıttı be. Az aşınmış. Güzel. Ah, görmeseydik iyiydi. Şimdi şu an var ya 30 tane daha kasa açasım var. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neredeyse tüm yıldızları topladım. Burada Deagle'ımızı alacağız. Koleksiyonlardan açacağım. Kalan yıldızlarla. Biraz da birkaç tane süs açabilirim belki. Koleksiyonlardan da Overpass'ten açmayı düşünüyorum. M4A1-S için. Direkt başlayalım.
Abi buradan o kadar çok teknen çıktı ki yani. Sadece teknen bir de. Diğerlerinden vermiyor. Sadece teknen veriyor. Bu koleksiyon cidden beni sevmiyor. Diğerlerine geçmeden önce Deagle alalım. Burada istediğim şey olabildiğince şu mavi kısımların her yerde olması. Ne kadar mavi ise o kadar değerli. Full çöp çıkmazsa sevinirim. Bakalım 25 yıldır bize ne getirecek. Yani burada hiç yok. Bakalım yakından. Yani üst kısmı fena değil. Burası zaten kabzasıymış, orada yok. Güzel güzel. Az aşınmış. Bayağı iyi. Bunu beğendim. Şimdi aynı şansı diğerlerinde de istiyorum. Spor ve saha açtık. Overpass açacağız. Sadece bir tanecik. Bir tane daha açmak istiyorum şu an çok ama. M4 A1s için. Fade için. Abi. <laughs> Azıcık dikkat dağıtalım ya. Şunlardan açalım bari. Burada da kırmızılardan istiyoruz. Hani mor da olur. Pembe ve kırmızı. Mavi geldi en kötüsü. Hatta en baştaki. 3 tane daha bundan açayım bitsin ya. Vallahi billahi. Oo, güzel. Mavi ama yani. Beğendim bu USB'de. En azından tekten değil. E tamam ama bir kere yeter yani. Habire bundan mı vereceğim? Sondu galiba bu. Ah. Battık mı batmadık. Field tested. O da field tested. Yani Deagle güzel. Tam olarak böyle bir şey çıkmasını beklemiyordum. Gayet iyi. Yıldızları bitirdik. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.